İyi günler. Tekno Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram hesabınızı nasıl dondurabilirsiniz bununla alakalı bilgileri aktaracağım. Aktarım işlemlerinize geçmeden önce isterseniz bizleri aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarınız üzerinden takip edebilirsiniz. Youtube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz veya 11858 teknoloji destek hattımızda arayarak alanında uzman teknik destek arkadaşlarımızdan 7 24 bilgi ve destek alabilirsiniz. Evet, öncelikle Instagram hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üst bölümdeki 3 çizgiye tıklıyoruz. Burada hesaplan merkezi bulunmakta. Hesaplan merkezine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında kişisel detaylar bulunmaktadır. Kişisel detaylara giriş yaptıktan sonra hesap sahipliği ve kontrolü diye bir bölüm bulunmakta. Buraya giriş yapıyoruz. Gelen sayfada dondurma veya silme seçeneği bulunuyor. Buraya giriş yapıyoruz. Kendi profil ismimizi seçiyoruz. Şimdi öncelikle hesabınızı dondurmak isterseniz burada hesabını dondur seçeneği bulunmakta. Burayı işaret ediyoruz. İsterseniz hesabınızı 6 ay süreyle dondurabilirsiniz. Açmak isterseniz de Instagram'a kullanıcı adı ve şifrenizi yazdığınız takdirde açma işlemleriniz sağlanır. Hesabı dondur dediğiniz zaman devam dediğiniz zaman hesabınız donmuş olacaktır. Aktarmış olduğum gibi tekrardan hesabınızı aktif hale getirmek isterseniz de Instagram hesabınızda kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp giriş yap butonuna tıkladığınız zaman da hesabınız otomatik olarak aktif hale gelmiş olacaktır. Evet arkadaşlar bugün sizlere Instagram hesabınızı nasıl dondurabilirsiniz bununla alakalı bilgileri aktarmış bulunmaktayım. Videonun başında da aktardığım gibi isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. Youtube kanalımıza abone olabilirsiniz veya 118 58 teknoloji destek hattımızda arayarak alanında uzman teknik destek arkadaşlarımızdan 7 24 bilgi ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.